Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi ve geldi. Nereye geldi? Yatağına geldi. Yani yattığı yere geldi. E, Kabe'nin Hicr denilen yerine ve yatağı daha soğumamıştı. Yani böyle orada birkaç dakika içerisinde e, Mescid-i Haram'dan, Kabe'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ya birkaç haftada gidiliyor. O oraya gitti. Oradan da yedi kat semaya. Yani böyle belki de binlerce, on binlerce, yüz binlerce yıl içerisinde gerçekleşebilecek, gidip gelinebilecek hadiseyi Allah bir mucize olarak birkaç dakika içerisinde onu yaratmış oldu. Ne oldu? Efendimiz'e ne tesellisi oldu? Yani Rabbimiz dedi ki, yani mealen baktığımız zaman şu mesaj verildi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeli müşrikler sana zulmediyor, Müslümanlara zulmediyor, işkence ediyor ama hiçbir zaman endişeye, ümitsizliğe kapılma. Senin arkanda alemlerin Rabbi olan Allah var. Ve oraları gezdirdi Rabbimiz. Alemleri gezdi. Yedi kat semayı gezdi ve teselli etti Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz teselli etmiş oldu. Ve şimdi buradan o Miraç'ta nasıl böyle bir teselli var? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, onun şahsında ümmeti Muhammed'i, yani oradan verilen mesaj: ey ümmeti Muhammed, nerede olursanız olun, sıkıntınız ne kadar büyük olursa olsun, acınız ne kadar ağır olursa olsun, yüreğinize dokunan ne kadar sizi rahatsız ederse etsin, alemlerin Rabbi olan Allah sizden yanadır. Ümitsizliğe düşmeyin. Allah Celle Celaluhu bizleri böyle teselli ediyor.